Evet, herkese merhaba. Bugün E Q S beş yüz seksen ile uzun yol deneyimi yaşayacağız. Bakalım şarjı ne kadar yetecek, ne kadar gidebileceğiz. Ankara İstanbul arası bir rotamız var. Öncelikle şarj kablolarımızı bir toplayalım. Bakalım full şarjda ne kadar menzil gösteriyor. Şu an için dört yüz altmış altı kilometre menzil gözüküyor. Bakalım neler olacak. Rotamıza bakıyorum. dört yüz otuz altı kilometrelik bir yolumuz var. Büyük ihtimalle arada kısa bir durup şarj ederiz ama harcama tüketimine bakarız. Cruise kontrolle yandaki araçları da tanıyor. Kamyon, araç, normal otomobil olarak. Aktif şerit takibi bırakıyorum. Bayağı hızlı viraj da olsa dönebiliyor. Hala kendi dönüyor. Otopilot oldukça iyi çalışıyor. Hala dokunmuyorum. Bulmuşken, düzlük bulmuşken bir top speed denemesi yapalım. iki yüz kilometre yazıyordu katalogda yanlış hatırlamıyorsam. iki yüz on iki, iki yüz on dört, iki yüz on beş, iki yüz on altı. Evet, şu an gücü kesti zaten. Kadrandan da görebileceğimiz üzere korumaya aldı araç kendini. Evet, ilk yüz kilometremiz bitti. Yaklaşık yirmi kilometresini şehir içi kullandık. Şu an pil durumumuz yüzde altmış dokuz. Tahmini üç yüz, üç yüz yirmi beş kilometre daha range gösteriyor. Bakalım ilk durakta yüzde kaçta gideceğiz. Ufak bir bilgi daha vereyim. Ee, uzun yolda daha uzun menzil yapabilmek için bu rejenerasyon dediğimiz Mercedes'te D artı olarak şu artı kısmıyla ayarladığınız, e, geri kazanımın kapalı olması gerekiyor. Araç süzülerek daha az enerji tüketip, e, daha fazla menzil sağlıyor kendisine. Elektrikli araçlarda buna dikkat etmek önemli.
yüz doksan yedi kilometre oldu. yüzde kırk iki şarjımız var. Highway'e kadar geldik. Biraz performanslı geldik. yüz kırk üzerinde, yüz kırk yüz seksen bandında seyrettik. Hatta zaman zaman top speed gittiğimiz de oldu. Biliyorsunuz elektrikli araçlar yüksek hızlarda daha fazla pil tüketimine sahip. Şanzımanda dişli sistemi olmadığı için motor yüksek devir dönerek güç üretiyor rüzgara karşı. Bu yüzden de tüketimimiz fazla oluyor. Taycan'da uzun yol modunda, range modunda yüz otuz yüz kırk gibi bir sınırlaması var. Onun üzerine çıktığınızda o moddan çıkmış oluyorsunuz. Verimlilik düşüyor. Bu araçta yüz altmış yüz seksen, yer yer iki yüzün üzerinde seyahat ettik. Bu arada Highway'de yüz kilowattlık hızlı şarj sistemi olduğu için buraya kadar hızlı gelmek çabuk şarj açısından daha avantajlı oluyor. Bunu da belirtmek isterim. yüzde kırk iki ile şarja başladık. yüz kilowatt olduğunu söylüyor Z E S. Şu an dolduruyoruz. Bakalım geldiğimizde ne durumda olacak. Kahvenizi içerken de aracınızın ne kadar şarj olduğunu yüzde altmış bir, kaç dakikadır şarj olduğunu da görme imkanınız bulunuyor.
Yakın mı var?
yüzde kırk bir ya da kırk iki ile başlamıştık. kırk iki dakikadır şarjda yüzde seksen dokuza geldik. Neredeyse yüzde elli civarı bir şarj dolumumuz oldu. iki yüz lira civarında bir ödeme yapacağız. yüzde doksan bir doluluğa gelmişiz. Bu şekilde İstanbul'a yolculuğumuza devam edeceğiz. Highway'den İstanbul'a. Son şarjdan sonra bir yüz kilometre daha geldik. üç yüzüncü kilometredeyiz. Yaklaşık yüzde yirmi iki yirmi üç, e, batarya harcadık. Ortalamamız da yüz kırk yüz elli oldu şarjdan sonra. Daha ekonomik bir seyahat sağlıyor bize. dört yüzüncü kilometredeyiz. yüzde kırk şarjımız kaldı. yüzde yüz on bir tüketimimiz oldu bu zamana kadar. Son durumdan beri yüz elli yüz altmış kilometre ortalamalarla seyahat ettik. Kuzey Marmara'dayız. dört yüz yirmi sekizinci kilometre. Beykoz sapağına geldik. Beykoz Kavacık. yüzde otuz üç şarjımız kaldı. Bir on kilometre daha yolumuz var. Ee, bir tam şarj artı yüzde yirmi şarjla buraya kadar gelinebiliyor. yüz elli yüz altmış kilometre ortalama gibi düşünülebilir. Fena bir değer değil. yüz yirmi yüz otuzla tahmin ediyorum tek şarjla bu erişim sağlanacaktır. Yolculuk bitiyor burada. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.